Değerli basın mensupları, Gelecek Saadet Grup Başkanı olarak bugün karşınızdayız. 24 Kasım Öğretmenler Günü olarak kutlanıyor ve değerlendiriliyor. 24 Kasım ne zamandan itibaren Öğretmenler Günü olarak ilan edildi? 1980 darbesinden sonra Kenan Evren ve arkadaşları bugünün Öğretmenler Günü olarak kutlanmasını istediler. Ama bunun özellikle bir gündeme gelmesi ise 1980 92 resmi 92 tarihte 26 Kasım 1990 resmi gazetede yani yürürlüğe giren Öğretmenler Günü kutlama yönetmeliğiyle devreye girdi. Bir kanun çıkartırsınız ama onun yönetmeliği olmadığı sürece o kanun kağıt üzerinde kalır. 1928 yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk 24 Kasım 1928 tarihinde baş öğretmen olarak kabul edilmişti. Fakat bir kutlama törenleri yapılmıyordu. Okuma yazma oranının artması gerekiyordu. Mustafa Kemal özellikle mektepler açarak, özellikle bu mektepleri, millet mekteplerini açarak okuma yazma oranının artmasını, aynı zamanda eğitim seviyesinin yüksek noktalara gelmesi için çalıştı. Gayret sarf etti. Harf inkılabı da bunun için yapıldı. 2 yıl kadar denedi bu harf inkılabını. Yani o Osmanlıca, Osmanlı Türkçesi, Arap alfabesiyle Türkçeydi. Şimdiki ise Latin alfabesiyle Türkçedir. O zamanki Arap alfabesiyle Türkçeyi denedi 2 yıl kadar ve de çok az kişinin okuma yazma öğrendiğini, zor okuma yazma öğrendiklerini gördükten sonra Latin alfabesiyle denedi ve 500 bin kişinin çok hızlı bir şekilde okuma yazmayı öğrendiğini görünce denemeyle, karşılıklı kıyaslarla Latin alfabesiyle daha güçlü olacağını düşünerek bu uygulama yerine getirildi. Biliyorsunuz Türkiye'de biraz önce söylediğim gibi 1982 yılında burada Öğretmenler Günü ilan edildi. 1990 küsürlü yıllardan itibaren de Öğretmenler Günü'nün yönetmeliği çıkartıldı ve kutlanıyor. Türkiye'de yaklaşık 1 milyon 200 bin öğretmen var. Öğretmenler arasında da farklılıklar var. Nedir? Öğretmenlik eskiden çok kutsal, çok değerli ve çok itibarlı bir meslekti. Hala çok kutsal ve çok değerli bir meslek ama öğretmenlik bugün gelinen noktada maalesef gerek maddi noktada, gerek özlük hakları noktasında, gerekle de onlara verilen saygı noktasında oldukça negatif noktalarda diyebiliriz. 1980 darbesinden sonra da Kenan Evren ve arkadaşlarına karşıyız, darbeye karşıyız. Burada öğretmen evleri kuruldu. Bunlara da teşekkür ediyoruz. Öğretmenler bu öğretmen evlerinde kütüphaneleriyle çok rahat sosyal mekanlarında gün geçirebiliyorlar. Çocuklarıyla, aileleriyle yemeklerini yiyebilir ve karşılıklı olarak fikir tatillerinde bulunabiliyorlar. Bugün gelinen noktada çok ciddi şekilde eğitim fakülteleri fazlalığı vardır. Ve bu eğitim fakülteleri fazlalığı nedeniyle de çok fazla öğretmen adayımız, öğretmenimiz mezun olmakta. Fakat bunların iş bulmaları her geçen gün zorlanmaktadır. Aynı zamanda bir garabetle karşı karşıyayız. Nedir? Kadrolu öğretmenler KPSS ile giriyorlar. Eğitim fakültelerine girmek oldukça zor.
Çocuklar, gençler lise yıllarından itibaren dershanelere gidiyorlar. Oldukça çok yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Tıp fakültelerine, mühendisliklere, öğretmenliklere çalışıyorlar ve de ardından da öğretmen oluyorlar. Yani 4 yıl kadar önce üniversiteyi kazanıyorlar. 4-5 yıl kadar üniversitelerde okuyorlar eğitim fakültelerinde. Mezun oluyorlar. Sonra da öğretmen atamaları için tekrar yeniden KPSS sınavlarına girmek için de çalışıyorlar. KPSS sınavlarına giriyorlar. Ve çok yüksek puanlar alıyorlar. Bu yüksek puan alanlar sıralamayla atanmıyorlar. Bunlar tekrar mülakata çağrılıyorlar. Mülakat üzerinden insanlar burada öğretmen atamaları gerçekleştiriyor. Gelecek Partisi olarak biz diyoruz ki Saadet Gelecek Grubu olarak kesinlikle bu doğru değildir. Birileri soru çalarak devleti ele geçirmek istedi. Bunda muvaffak olamadılar. Devlet ele geçirilmez. Devlete sahip çıkılır. Ama birileri devlet ele geçirme çalışması yapmış. Gülenizmi inşa etmek istemişlerdi. Birileri de özellikle soruları çalmıyorlar ama mülakat yaparak bir noktada partizanlık yapıyorlar. Kendi ideolojilerine, kendi partilerine yakın kişileri de öğretmen atamalarında bu mülakatlarla adeta torpille almış oluyorlar. Çok yüksek puan alanların giremediklerini görüyoruz. Çok düşük puan alanların da girebildiklerini gözlemliyoruz. Mevcut Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin Bey şöyle söylemişti. Biz mülakat gibi mülakat yapacağız. Ama Sayın Erdoğan seçimden önce şöyle demişti. Bundan böyle mülakatı kaldırıyoruz demişti. Gerek polis alımlarında, gerek memur alımlarında, gerek bekçi alımlarında, gerek öğretmen alımlarında, gerek mühendis alımlarında devlet kademelerini alan hemen hemen her memur için, bunların hepsi aynı zamanda memurdur, öğretmen de, doktor da, şunlar da ve bunlar bu tüm memurlar için, ama burada mülakatlar kalkmıyor. Mülakat gibi mülakat yapacağız diyor. Bir yandan mefhumun muhalifinden geçmişte torpilin olduğunu, adam kayırmanın olduğunu itiraf ediyorlar. Bir diğer yandan da adam kayırmaya devam edeceğiz diyerek de aba altından sopa gösteriyorlar. Bunu yapmış oluyorlar. Bir diğer husus ise öğretmenler dörde ayrılıyorlar. Kadro öğretmenler, sözleşmeli öğretmenler, ücretli öğretmenler ve de PİKTES öğretmenleri. PİKTES öğretmenler de KPSS'ye giriyorlar. Ama burada öğretmenlere öğretmenler diyelim. Sözleşmeliyi veyahut da kadrolunun yanı sıra da ücretliyi, PİKTES'i kaldıralım. Öğretmenler, eğer öğretmen ihtiyacı varsa bunlar da KPSS'ye giriyorlar ve bütün herkesi kadrolu olarak yapalım. Ve de Türkiye bu sözleşmelilerden çok çekti. Neden? İşte taşeronda da aynısı yapıldı. Sözleşmelileri alalım dediniz. İktidara sesleniyorum. Aldınız. Neden? Kadrolular işte çalışmıyorlar diyerek burada bir kadrolulara karşı haksızlık getirdiniz. Öbür taraftan da sözleşmeliler üzerinden bu işleri daha rahat yapabiliriz. Sözleşme tarihleri koyarız ve bunları da çok rahat çalıştırırız diye söylediniz. Onları da yapamadınız. Burada da torpiller devreye girdi. O nedenle bir an önce sözleşmelilerin tamamını kadroya geçirin ve bir daha da kimseyi sözleşmeli olarak almayın. Beceremediniz, başaramadınız, yapamadınız. Bunu da bu şekilde kabul edin. Bir diğer taraftan liyakatli atamalar konusunda da bürokraside atamalar, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nda, gerekse de okul idarecileri konusunda da ciddi problemlerin olduğunu görüyoruz. Sendikalaşmada ciddi problemlerin olduğunu gözlemliyoruz. Bir diğer taraftan ise Bu öğretmenlerin ciddi ekonomik sıkıntıları var. Özlük haklarının yanı sıra bir diğer yandan da okul binalarının ciddi sıkıntıları var. Bu binaların tamamının depreme dayanıklı olup olmadığını, ilkokul, ortaokul, lise hatta üniversitelere kadar o YÖK'e bağlı ama YÖK de Milli Eğitim Bakanlığı ile irtibatlı olduğu için de bütün binaların depreme dayanıklı olup olmadığı çok hızlı bir şekilde dışarıda binlerce, on binlerce jeoloji mühendisi, inşaat mühendisi, makine mühendisi var. O nedenle burada da bu mühendisleri de hemen istihdam edersiniz ve istihdam ettikten sonra da AFAD üzerinden bu insanlar 3-5 yıl içerisinde burada öğrencilerimizi, öğretmenlerimizi, idarecilerimizi korumuş olurlar. Bu şekilde yapmış oluruz. Bir diğer taraftan beyin göçü devam ediyor. Beyin göçü, Türkiye'nin en zeki çocuklarını alıp götürüyor Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Avustralya, Avrupa Birliği ülkeleri, şimdi Çin de götürüyor, Japonya da götürüyor. Bizim çocuklarımız gidiyorlar. Eğer Türkiye'nin ekonomik koşulları, eğer Türkiye'nin işe alımları liyakat üzerine bina edilmiş olsaydı, zeka ve yetenek üzerine bina edilmiş olsaydı, kesinlikle çocuklarımız bu dehalar yurt dışına gitmezlerdi. Şimdi de çocuklarımız Türkiye'de okuyorlar, yüksek lisans yapıyorlar, doktora yapıyorlar ve bu gençler başka ülkelere gitmenin yollarını araştırıyorlar. Hızlı bir şekilde Türkiye çoraklaşıyor, insan kaynakları bakımından çölleşiyor, adeta bir bozkır haline dönüşüyor. Yeşermiş olan ağaçlarımız da başkaları köklerinden alarak başka ülkelere giderek oralarda meyve veriyorlar. Bunu da idarecilerimizin düşünmesi gerekiyor. Bir diğer husus ise üniversitelere alınan öğretim elemanları, araştırma görevleri. ÖYP diye bir program vardı. Öğretim elemanı yerleştirme programı. Hiç torpil yoktu, mülakat yoktu. Aynen TUS sınavı gibiydi, tıpta uzmanlık sınavı gibiydi. Peki şimdi ne yapıyorsunuz? Bir kişi alınırken eskiden araştırma görevlisi olarak 4 kişi mülakata, 2 ise 8, 3 ise 12, 4 ise 16 idi. Şimdi onu bir kişi alıyorsanız 10 kişiyi mülakata çağırıyorsunuz. Burada mutlaka bir yandaş çıkıyor. Mutlaka bir tanıdık çıkıyor. Mutlaka bir dernek, vakıf referansı çıkıyor. Parti milletvekili referansı çıkıyor. Bu doğru değil. Tekrar yeniden öğretim elemanı yerleştirme programına dönmenizi istirham ediyoruz. Yapmayın, etmeyin. Öğretmenliği kazanamayanları üniversiteye hoca yapıyorsunuz. Önce öğretmenliği kazansınlar. 4 sene, 5 sene öğretmenlik yaptıktan sonra bu öğretmenler arasından bir sınavla alın. En kaliteli insanlar öğretmen olsunlar. En zekiler, en yetenekliler. Bunların da en zekileri, en yeteneklileri üniversiteye araştırma görevlisi, öğretim elemanı olsunlar. Çünkü görünen köy kılavuz istemiyor. Bugün Türkiye üniversiteleri 200'ün üzerinde özel üniversite, vakıf üniversitesi ile beraber devlet üniversitesi var. Buralarda görüyorsunuz bir Aziz Sancar çıkmıyor, bir Fuat Sezgin çıkmıyor. Buralardan kesinlikle Oktay Sinanoğlu çıkmıyor ve de çıkanlar da başka ülkelerde bu eğitim görüyorlar veyahut da oralara giderek o ülkelerin kalkınmasına, o ülkelerin askeri alanda, ekonomik alanda veyahut da ticari alanda zirveye çıkmasına vesile oluyorlar. Bunların hepsine dikkat edilmesi gerektiğini söylüyoruz. Bir diğer husus ise bugün Sayın Cumhurbaşkanı 5.000 lira biliyorsunuz emeklilere Temmuz ayında zam yapılmıştı.
Memurlara da zam yapılmıştı ama memurlara seyyanen her ay 8500 lira verilecek dedi. Ama emeklilere verilmemişti. Burada olağanüstü olarak parlamentoyu toplantıya çağırdık yaz tatilinde ve 3 aylık bir tatil yapıyor parlamento. Bu doğru değildir. İç tüzük en fazla 3 ay diyor. En fazla 3 ayı teamül haline getirmişler. 1-1,5 aylık bir tatil parlamento için yeterlidir. Burada bu tatil esnasında biz parlamentoyu muhalefetle beraber, biz de muhalefet partisi olarak Cumhuriyet Halk Partisi, Gelecek Saadet Grubu olarak parlamentoyu acil toplantıya çağırmıştık ve bu gündemle bir yandan motorlu taşıtlar vergisiyle bir diğer yandan da emeklilere seyyanende zamların yapılması, aynı paraların verilmesi diyerek Sayın Cumhurbaşkanı da bunu görüyorum serzenişleri, şikayetler emeklilerin diyerek Ocak ayını göstermişti. Biz de dedik ki bir kanun teklifi verin. Hemen şimdi biz de altına imza atacağız bunun tamamını. En sonunda 5.000 lira verelim işte Kasım ayı içerisinde bir defaya mahsus olmak üzere diyerek bunu da adeta engellilerden özür dilerim kör yaptılar, şaşı yaptılar, topal yaptılar, çolak yaptılar. Zaten ne yapsalar yarım yamalak yapıyorlar. Deveye sormuşlar boynun niye eğri diyerek nerem doğru ki diye cevap vermiş. Ve gelinen noktada ve emeklilere 5.000 lira verelim dediler. Çalışanlara vermeyeceğiz dediler. Ya adam niye çalışır? Adam 7.500 lira para alıyor, 8.500, 9.000, 10.500 lira alıyor. Bununla geçinemiyor. Tekrar bir asgari ücretli işte çalışıyor. Şoförlük yapıyor, dolmuş şoförlüğü, taksi şoförlüğü yapıyor. Tarlalarda çalışıyor. Bir yandan ÇKS'si var, tarımda çalışıyor. Bir diğer yandan gidip seyyar satıcılık yapıyor bu insanlar. Kayıtlı olarak yapıyorlar. Ama çalışmayan 30 bin lira alanlara bir verdiniz 5 bin lirayı, çalışanlara vermiyoruz dediniz. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı kalkmış vereceğiz. Çünkü şikayetler ayyuka çıkmıştı. Çalışanlara da verilmesi lazımdı. Ayrım yapılmaması gerekiyordu. Sadece ve sadece biz Gelecek Saadet Grubu olarak birinci derecede memurlara, üst derecede memurlara, ek göstergesi çok yüksek olan milletvekilleri dahil olmak üzere bunlara verilmemesini istemiştik. Ama dinleyen kim? Miri Vefa'dan gayrı kim dinler bizi? Bakıyoruz grup önerisi veriyoruz, kabul etmiyorlar. Soru önergesi veriyoruz, cevap göndermiyorlar. Efendim kanunlar geldiğinde önergeler veriyoruz, değişiklik önergeleri çalışanlara verin diyoruz, vermiyorlar. ÇKS'si olanlara vermeyeceğiz dediler. Evinde bir tane inek besleyene vermeyeceğiz dediler. Odalara geçmişte kayıt olmuş esnaf dükkanını kapatmış, vergi muafiyeti var. Düşmemiş devlet, düşmemiş devlet bürokrasisi. Bu şahıslara vermiyorsunuz. Yandım Allah diyor odalarda kayıtlı olanlar, esnaf odalarına kayıtlı olanlar, ziraat odalarına kayıtlı olanlar. Şimdi kalkmış Cumhurbaşkanı diyor ki talimat verdim. Kime talimat verdiniz? Grubunuza mı talimat verdiniz? İşte 5.000 lira herkese vereceğiz. Ya baştan yapın sana kardeşim bunu ya. Söyledik söyledik dinlemiyorsunuz ya. Bu muhalefet öyle FETÖ'cü falan değil. Bu muhalefet hain değil. Bu muhalefet PKK'lı değil. Bu muhalefet başka ülkelerin vatandaşları değil. Suriyelilere gösterdiğiniz ilgi ve alakayı şu muhalefete göre gösterin be. Suriyelilere muhacir muamelesi yapıyorsunuz. Ya biz vatandaş muamelesinden vazgeçtik. Bize bahane muhacir muamelesi yapın ya. Koruyun bizi.
Neden hiç bize kale almıyorsunuz? Kulak arkası ediyorsunuz söylediklerimizi. Kanun tekliflerimiz komisyonda reddediliyor. Grup önerilerimizi reddediyorsunuz. Kanunlarda verdiğimiz önergeleri, değişiklik önergelerini reddediyorsunuz. Geldiğimiz noktaya geldiniz mi? İşte TOKİ ile ilgili Bala'dan geliyorum şimdi. Ben oraya 29 Eylül 2022 tarihinde gitmiştim. Sayın Erdoğan 2019 tarihinde 100 bin konut yapacağız dedi. Araştırdım bunları. 2 yılda bitireceğiz dedi. 850 lira maaşla dedi, aidatlarla dedi. Ama gittiğimde 2022'nin Eylül ayıydı, 29 Eylül'üydü. Bir tane çivi çakılmamıştı. Onlarca haber oldu. Televizyonların tamamı ulusal kanallarda, yerel kanallarda ve TOKİ'ye yazı yazıyorum. Kaç vilayette yapacaktınız, kaç ilçede yapacaktınız, yapıldı mı diyorum. Yapıldı dediği yok. Hepsi ihale aşamasında, ihale aşamasında. İşte ben gittim Löküs lambalarıyla Bala'ya. Orada aradım. Sinoplu Diyojen adam arıyordu. Ben de elinde löküs lambasıyla ben de TOKİ konutlarını, Sayın Erdoğan'ın TOKİ konutlarını arıyorum. Yapmışlar 14 ayında, tamamlayacaklarmış Şubat ayında. Gittim oradan geliyorum. İşte istenirse, muhalefet sizi sıkıştırırsa, muhalefet doğruyu söylüyor. Muhalefeti dinlerseniz, muhalefetin gözün içine bakarsanız, kulaklarınızı muhalefetin söylediği laflara, sözlere açarsanız, yazdıkları önergelere, kanun tekliflerine bakarsanız, muhalefet de 100 yıldır bu topraklarda yaşayanların, Cumhuriyet'ten bugüne 1000 yıldır bu coğrafyada yaşayanların çocukları, torunları, torunlarının torunları ve geçmişte sizinle beraber çalışanlar da vardı ve aynı zamanda geldiğiniz yerin köklerinden şu an parlamentoda bulunan Saadet Partisi'nin, Gelecek Partisi'nin mensupları da vardı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Cumhuriyeti kuranların mensupları da vardı ama bunlara da dikkat etmiyorsunuz. Bundan sonra bu size ders olur. Hani derler ya, bu bana ders oldu. Hani Karadenizli'ye demişler ya, bu da bana idama giderken bu da bana ders oldu demiş. Bu muhalefetin söyledikleri mutlaka ki bundan sonra kale alırsınız. Zaten kararnameyle, kararlarla, kanun hükmünde kararnameyle, parlamento çoğunluğunuz her şeyi yapıyorsunuz. İstediğiniz şeyi kendi menfaatinize uygun olarak yapıyorsunuz. Ama milletin menfaatine geldiği zaman da işte 40 dereden 40 defa su getiriyorsunuz. Onlara da vermemek için bu hakları 40 takla atıyorsunuz. Ardından da teviller yapıyorsunuz. Bu tevillerle beraber de acaba bir şeyler yapabilir miyiz? Millete bir şeyler vermeyebilir miyiz diyerek çaba sarf ediyorsunuz. Milletimi de ben buradan uyanık olmaya, milletimi tekrar yeniden düşünmeye, Avrupalıların yaşadığı zenginliği biz niye yaşamıyoruz? Bizim tarımımız kötü mü? Toprağımız kötü mü? Suyumuz kötü mü? Madenlerimiz yok mu? Turizmimiz yok mu? Güzelliğimiz yok mu demeye ve de bu güzellikleri özellikle 10 milyon kişinin kendilerine aldıklarını, 85 milyondan 75 milyon ise o 10 milyona çalıştıklarını unutmamalarını düşünüyor ve de kamuoyunu saygıyla selamlıyorum.